Merhabalar değerli izleyiciler. Kaçına geldik? Bugün 24'ü oldu. 24 Mayıs günündeyiz. Yine evdeyim. Salıya kadar şimdilik böyle gidecek. Şunu biraz nasıl ayarlarım? Evet. Evde olunca tabii her zamanki düzenim olmuyor. İster istemez biraz evet sıkıntı yaratabiliyor. Evet değerli izleyiciler. Bugün birkaç konu var. Onları anlatmak istiyorum. Bir tanesi bu Maliye Bakanı dün çıktı bir açıklama yaptı. Merkez neydi? AKP'nin Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda da işte Erdoğan başkanlık yapmış falan. Orada yaptığı açıklamada şöyle diyor, tam size okuyayım da cümleyi yanlış olmasın. Efendim dediği şu, ihtarlara yönelik yapılacak vergi incelemesi sonucu ihbarda verilen bilgiye istinaden tespit edilen vergi ve vergi kaybı cezasının %10'u tutarında ihbar ikramiyesi ödenebilecek. Şimdi ne bu diyeceksiniz ve belki çoğunuzun haberi var. Efendim Maliye Bakanı ihbar hattı kurdurdu. Nedir? Efendim vergi ödemeyeni ihbar edin diyor. Kimi ihbar edeceğiz vatandaş olarak? Esnafı. Esnafı ihbar edin diye bir şey kurdu ve bunu övünerek söylüyor. Çok tuhaf geliyor bunlar bana. 1970'lerin, şimdiki gençlerin çoğu tabii hatırlamazlar. 12 Mart döneminin çok ünlü sloganıydı bu. Sayın muhbir vatandaş. Baya böyle aynen bu kelimeyle söylüyorum ha. Yani halk arasında dolaşan adı değil. Sıkıyönetim bildirilerinde ya da açıklamalarında bu tanım kullanılıyordu. Sayın muhbir vatandaş. İşte o zamanki solcuları tabii, yani o zamanki asker tam Amerika'nın hizmetinde, göya komünizme karşı olan hepsi kafasız şey yapıyorlar. Saldıracaklar, solcu katliamı yapıyorlar. Ve solcuları ihbar etsin diye de vatandaşa çağrı yapıyor. Diyor ki ey vatandaşım, bana solcuları söyleyin, gideyim orada beynine bineyim, hepsini yok edeyim gitsin. Ve bunların adı sayın muhbir vatandaştı. Nasıl sayınlık oluyorsa işte o sayın muhbir vatandaşların ihbarları sonucu yüzlerce Atatürkçü, vatansever, Türkiye aşkıyla yanıp tutuşan, nitelikli, iyi okuyan gençleri katlettiler. Bir taraftan polis, bir taraftan asker, maşallah canla okudular. İşte ondan sonra da ülkeyi siyasal İslam'a teslim etmek üzere yola çıktılar. Şimdi car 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 konuşsunlar. Neticede sayın muhbir vatandaş dönemi geldi.
Şimdi ne yapacak bu vatandaş? Esnafı, küçük esnafı, lokantacıyı, kahveciyi, efendim manifaturacıyı, gözlükçüyü, işte ne bileyim demirciyi, şunu bunu Maliye Bakanı'na ihbar edecek, vergi kaçırıyor bunlar diye. Şimdi nereden çıktı bu? Efendim bankalar kredi kartlarına ciddi komisyonlar koyuyorlar. Yani hani biz diyoruz ya markete ne bileyim işte bir dondurma alacağız. Efendim işte ne bileyim bir pantolon alacağız bir yerden, gömlek alacağız. Kredi kartıyla ödediğimiz zaman bankalar bunlardan çok ciddi şey alıyorlar. Komisyon alıyorlar. Şimdi birçok esnaf da, küçük esnaf özellikle, büyükler değil, küçük esnaf. Bunlar da zaten ucu ucuna mal satıyor. Yani bakmayın hani pahalı falan diyoruz ama onunla maliyetlere baktığınız zaman yani sizin gittiğiniz alışveriş yaptığınız o küçük esnaf aman aman bir para kazanmıyor ki. İşte terzi, efendim ne bileyim kuru temizlemeci, şu bu. Şimdi Maliye Bakanı tabii zenginlere verecek. Adamın şeyi o. Adam İngiliz sömürge valisi gibi burada. Şimdi Erdoğan çıkmış ekonominin canını okumuş. Neydi o? Biz Müslümanız kardeşim. Faiz olmayacak. Ben bu görevde olduğum sürece asla faizler yükselmeyecek, hep düşecek diyen bir adam. İşte doları 7 liradan alıp 30 liralara çakınca, enflasyonu 15-16'dan alıp %100'ün üzerine çıkarınca işte bunlar çare arıyorlar. Ama çareyi ararken bütün dertleri zenginimize bir şey olmasın. Abi büyük para sahipleri aman çünkü onlar bizim veli nimetimiz, parayı onlar getiriyorlar falan filan. Fakir, abi fakirse fakir zaten. Ne diyordu Erdoğan? Fakir çalmayı bilmediği için fakirdir diyordu. Bunlar çalamıyorlar, çırpamıyorlar. İşte ancak avantalarla geçinebilen bir hale getirdikleri için. Şimdi fakiri daha da fakirleştirmek için üzerine çöküyorlar. Ya böyle bir rezalet dünyanın hiçbir yerinde yok biliyor musunuz? Şimdi bana geliyorum. Nedir? Bu kredi kartlarından ödedikleri komisyon bir ay sonra parayı almak filan olunca esnafın da burasına gelmiş. Şimdi birçok yerde gittiğiniz zaman diyor ki abi kredi kartı şeyine IBAN vereyim. Hani oraya parayı yatırın. Şimdi tabii çok kolay. Şu aleti alıyorsunuz elinize, bankanıza giriyorsunuz. Eğer paranız varsa bankada. Tık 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 yazıyorsun. Adamın IBAN'ı istiyorsun. Nedir o IBAN'ın senin? Şudur. Ver kardeşim. Gönderiyorsun. Ha kim yapıyor bunu? Küçük esnaf yapıyor. Bakın büyük yapamaz. Küçük esnafa nedir? İşte 600 liraya gömlek aldın. 1200 liraya 3 kişi 2 kişi yemek yedin. Ne bileyim işte girdin Bakırcılar Çarşısı'ndan bakır aldın. Efendim kuru temizlemeciden 3 gömleğin ütülenmiş ya da işte yıkanmış, ütülenmiş, işte 90 lira tutmuş, 100 lira tutmuş o.
Şimdi niye IBAN'ın peşine düştüler biliyor musunuz? Yani çok alçakça bir şey bu bana göre. Şimdi küçük paraların takibi yok. Şimdi benim hesabıma 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 5000 lira falan parayı biri yatırdığı zaman maliye bunu takip etmiyor, edemiyor zaten. Her dakika hani bankaların sürekli rapor etmesi lazım. Efendim şu adama gene 300 lira para geldi falan diye. Bunu takip edemez. 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira. Ha, ne zaman dikkat çekiyor? İşte 100 bin lira, 500 bin lira birden hani normalde diyelim ki benim banka hesaplarımdaki para dönüşü aylık 50 bin lira. Şimdi birdenbire 500 bin lira yatarsa ha, o zaman belki o da çok nadir, bankanın ihbar etmesi lazım. Maliyenin dikkatini çeker. Şimdi bu 300 lira 500 liraların üzerine düştüler. Ya öbür taraftan sen o beşli çete denilen bir takım adamların mesela 200 milyar liralık vergisini cart diye iptal edebiliyorsun, ediyorsun. Öbür tarafta benim gariban kuru temizlemeci kredi kartı şeyini verdiği zaman zarar edeceğini düşündüğünden abi ne olur IBAN'a yatırsana diyor. Ha, vergi kaçağı var mı? Var tabii. KDV kaçıyor. Gelir vergisi kaçıyor. Ama Türkiye'deki esas kaçak bu değil. Gariban esnafın 300 liraya 500 liraya sattığı bir malı IBAN yoluyla almaya ya da nakit almaya çalışması değil vergi kaçağı. Vergi kaçağı büyük işlerde. Burada bir şeyin kaçağın yok. Ha, KDV var. Şimdi bunu kurtarmak için sen vatandaşı ihbarcılığa sevk ediyorsun. Şimdi diyelim ne kadar vergi kaçağı oldu abi? 500 liralık IBAN'ı ihbar ettin. Bunun vergisi ne zaten? KDV'si işte %20 olsa. 500 liranın %20'sine 100 lira. Değil mi? 100 lira vergi kaçağı, 100 lirayı adamdan alıyorsun cezalı, adama da 100 lira para ödüyorsun. Yani bunun için küçük avantalarla küçük insanları ihbarcılığa teşvik ediyorlar. Şimdi bunun yolu bu değil. Sen o zaman bankacılık sistemini adam gibi kur. Sen her Allah'ın günü saçma sapan dünyanın en akılsızca ekonomik formüllerini getirip de bu halkı daha da fakirleştiren, daha da efendim rezil hale düşüren uygulamalar yerine adam gibi ekonomi yap. Almanya'da hiç kimsenin aklına geliyor mu? İBAN'a gönder kardeş. Yemek yedik, siz onu İBAN'a gönderin. Kimsenin aklına geliyor mu? Gelmez. Fransa'da gelir mi? Amerika'da gelir mi? Yunanistan'da gelir mi? Gelmez. Bak Türkiye'de geliyor. Niye? Senin berbat ekonomik politikaların yüzünden. Şimdi bu İngiliz sömürge valisi benim gariban esnafımın peşine düştü. Bu insanın canını sıkıyor biliyor musunuz? Çünkü garibana gidiyorlar gene. Bak alırken garibandan, beynine vururken gene garibana. Peki öbürleri niye bir vergi şeyleri çıkarıyorsunuz zırt pırt? Vergi afları çıkarıyorsunuz, vergi borçlarını siliyorsunuz. Bunları yaparken hiç vicdanını sızlamıyor ama nasıl sızlasın ki? Adam Türk vatandaşı değil. Türk milletinin gırtlağını sıkıyor ama İngilizler adına. Vatandaşlığı o. Türkçe konuşuyor o kadar. Çok can sıkıcı bir durum ama en şeyi vatandaşın işte ahlakını böyle. Önce askerler bozmuştu 12 Mart'ın faşist generalleri.
Ya o komünizmi önleyecekler Amerika'ya, çok güzel çocuklar, aferin. Nasıl dedi zaten 12 Eylül'ü yaptıklarında bizim çocuklar başardı. Bizim çocuklar bu generaller. Anlatabiliyor muyum? 12 Mart generalleri, 12 Eylül generalleri. Ha şimdikiler Erdoğan'ın çocukları, o ayrı mesele. O hiç olmazsa yerli ve milli oluyor o zaman. Ama öbürleri tamamen Amerikan güdümünde insanları öldürdüler, yok ettiler. Bir de işte bu ilk ahlaksızlığı böyle soktu. Sayın muhbir vatandaş. Lan. Şimdi bakın bir seçim şeyi vermek istiyorum. Çok sevmiyorum biliyorsunuz ama Metropol hani çok böyle hani CHP'li değil zaten. Hani AKP'nin eskiden AKP'nin şeyiydi. Şimdi çok böyle AKP'nin resmi organı gibi de değil. Bir araştırma yapmış. Henüz kendi sayfasında yok. Ama Özer Sencar onu paylaşmış. Şimdi o anketi bir size göstermek istiyorum. Çok ilginç sonuçları var çünkü. Şuradan da ben de bakayım. Metropol'ün anketi bu pazar seçim olsa diye. Şimdi verebiliyor muyuz onu? Büyük ekran verelim ki herkes okuyabilsin. Bakın. Ha, şimdi ben öbür bilgisayardan bakmak durumundayım. Şimdi bakın burada şöyle bir şey gösteriyor. Biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. Şimdi bu pazar seçim olsa diyor. Hiç şeysiz, yani tarafsız, ben bir fikrim yok, katılmayacağım falan filan diyenler de dahil. AKP %20.6 gözüküyor. Efendim CHP 23.3 gözüküyor. MHP 5.2 görünüyor. İYİ Parti 1.8, DEM 5.3, Yeniden Refah 4, Zafer Partisi 2.8, Türkiye İşçi Partisi 0.5, diğerleri gidiyor. Fakat bunları dağıttığı zaman, ki her zaman bu yapılıyor zaten, dağıttığı zaman AKP 31.1, CHP 35.9, MHP 7.9, efendim İYİ Parti 2.4, DEM Parti 8.4, Yeniden Refah 6.1, Zafer Partisi 4.2, TİP de 0.7, diğerleri de 3.3 gözüküyor. Şimdi burada 2-3 dikkat çeken nokta var. Ama en önemlisi CHP'lilerin birçoğundan şey paniği var ya, hani bu oylar bize emanet. Ya biz aldık ama aslında onlar bizim oylar değil. Ben de burada ısrarla hep neyi söyledim size? Efendim bakın yanlış düşünüyorsunuz. 5 yıl var seçime. Emanet oymuş ya da bunlar zaten bizim oylar değil. Bu oylar her an gidebilir. Ya bu paniğe niye kapılıyorsunuz diyor. Senin önünde 5 yıl var. 5 yıl içinde iyi işler yaparsan bu oylar kalıcı olur. Şimdi bu anketin gösterdiği en bana göre çarpıcı sonuç, CHP'ye giden oylar duruyor kardeşim şu anda. Hani AKP'li yandaş yalaka takımın söylediği gibi canım işte böyle bir şey oldu ama şimdi herkes tekrar düşünüyor. Bir daha seçim olsa hani birçoğu geri dönecek, pişmanlık var falan. Hayır, öyle olmadığı gözüküyor. AKP her şeye rağmen 30'da. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Yani bu milletin üçte biri hala nasıl AKP'ye oy veriyor? Nasıl oluyor da AKP'ye gönlü razı gelebiliyor? Ha, anlamıyorum. Başka partiler şey için söylemiyorum, CHP'ye oy versin falan diye değil. Ama kendini inim inim inleten, Türkiye ekonomisini mahveden, dünyadaki bütün itibarımızı yok eden, Türkiye'yi 3 kuruşa muhtaç hale getiren, insan hak ve özgürlüklerini yok eden, demokrasiydi, hukuktu gibi kavramları hiç kabul etmeyen bir partiye halkın üçte birinin gitmesi şaşırtıcı bir durum. Yani benim aklım almıyor. Ha, öbürlerine mi gitsin? Ya mesele o değil ama yani bir şey var ya, ben bunu konuşuyorum şu an. Öbürlerinin durumu beni ilgilendirmiyor. Ama bu kadar zulmetmiş bir şeye nasıl oluyor? Oluyor demek ki işte, ama o fakirleştirilirken avanta dağıtmalar var ya, adamı hem fakirleştiriyorsun, nefes alması hale getiriyorsun ama gene de diyor ki adam Allah çok şükür o var da yardım. Neyse. Sonuç, CHP'nin oyu düşmüyor. AKP'nin oyu artmıyor. Sanıldığı gibi hani emanetti falan. Bunu çok iyi değerlendirmek zorunda. Bütün belediye başkanları. Bakın başta Ankara ve İstanbul belediye başkanları. Arkadaşlar lütfen şu hayal görmeyi bırakın artık. Ben Cumhurbaşkanı olursam Allah Türkiye'yi ne yaparım? Daha ona çok var. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Antalya'da, hele yeni kazanılan işte Afyon'du, Adıyaman'dı, nereler kazandı? Daha pek çok yer kazandı. Değil mi? İstanbul'un ilçeleri. Adam gibi belediyecilik yaparsanız eğer, o zaman hem bu oylar düşmez hem de belki de tarihi yükselişe geçer. Bugün bile hala 35 gözüküyorsa CHP, yani seçim bitmiş, hani emanetti, pişmanlıktı falan filan. Hayır, hala 35 gözüküyorsa demek ki bu belediyeler düzgün çalışırlarsa, iyi çalışırlarsa, halka dokunmayı başarırlarsa bu CHP adına daha da yükseğe çıkar, 40'ları da geçer. İlk seçimlerde de zafer kazanırsınız. Ama şimdiden başlarsa, ki başlıyor, başladı gene bir takım anketçiler, işte en beğenilen falan lider adı altında İmamoğlu ve Yavaş'ı öne çıkarıp işte Erdoğan da 3'e düşüyor. Zaten Özgür Özel'in falan adı bile yok. Yani o havayı getiriyorlar. Bu benim hep dikkatimi çekiyor. Geçen seçimlerde de çekti. Gene söylüyorum, CHP yönetimi bu konuda uyanık olmalı. Kendi üzerlerinden anket yapılmasına engel olmalı. Bugün seçim olsa anketi tamam ama kim cumhurbaşkanı olur, adaylar yarışıyor falan gibi bir numaraya girerlerse patinaj yapmaktan başka hiçbir işe yaramaz, onu söyleyeyim.
Onun için bu sonuçlara iyi bakılması lazım. Yani bu kesin doğrudur anlamına söylemiyorum ama bir gerçek gözüküyor. Şu ana kadar zaten yandaş yalaka bir takım anket şirketlerinin anket yapmamasının da sebebi bu. Çünkü benzer sonucu alıyorlar. Ya en azından şunu alıyor. Bir, muhalefetin oyu gerilemiyor. Toplam muhalefetin oyu gerilemiyor. İki, AKP'nin oyu artmıyor. Şimdi bunu gördükleri sürece ankette yayınlayamıyorlar. Ne diyecek? Bizimkiler hala 30 bile olamıyor. Onu mu diyecek? Bak normal şartlarda 23. Ama işte dağıtım yapılınca ki bana göre o fikrim yok, kararsızım, protesto edeceğim diyenlerin ağırlıklı dağıtılmaması lazım ama istatistik bilimi öyle dediği için öyle yapıyorlar. Bana göre AKP 30'un altı. Daha da düşecek. Düşmesi gerek zaten. Akıl mantık dışı. AKP'ye şu anda hala kitlesel olarak oy verenlere ben şaşıyorum dedim biraz önce. Çünkü akla ve mantığa uygun değil. 20 yıl geçmiş. İşte geldiğimiz sonuç bu. Biraz artık herkesin düşünmesi lazım. Şimdi bir diğer konumuz da bir araştırmanın sonucu nedir? Türkiye'de doğum hızı düşüyor. Erdoğan geçen gün yakındı. Dedi ki işte 3 çocuk, 4 çocuk, 5 çocuk filan. Mesele oradan bakmaya çalışıyor. Bakın İstanbul için. İstanbul'da doğurganlık Türk nüfusun, TC vatandaşı, Türk de demeyeyim, TC vatandaşının doğurganlık hızı 1.2, Suriyelilerin 5.3. İşte facia burada. Şimdi Erdoğan nüfusu arttıralım, ey Türk milleti, benim vatandaşım, ha babam çocuk yapın diyeceğine ülkeye bu kadar yabancıyı sokması bir kere bir, onun şu an itibariyle bile öne geçsin. İki, geri göndermeli. Üç, onların bu hızlı nüfus artışına da engel olmalı. Tam tersi teşvik ediyorlar ya. Hastaneler bedava, sağlık hizmetleri bedava. Bunların çocukları, mamaları, bakımları, şunları bunları bedava. Adamlar da zaten burada hızla çoğalmaya çalışıyorlar. Tehlike 20 yıl sonra için. Bakın o kadar hızlı artıyorlar ki 20 yıl sonra yaşları 12-20 arası milyon çocuk olacak. Türkiye'de doğmuş, aslında buraya yabancı, evinde muhtemelen buraya karşı hınçla büyütülen ama benim kaynaklarımı böyle, böyle kene gibi kemiren büyük bir nüfus geliyor. 20 yıl dediğiniz çok kolay. <clears throat> Bakın 2000 yılını hatırlayanları söylüyorum. Yani çocuk doğanları demiyorum. 2000 yılında hani 2000 yılının şenliklerine katılan, aa yaşasın milenyum falan, o günleri hatırlayanlara bir dönün bir bakın kendinize. 24 yıl geçti. Bakın 2000, efendim 2020'de neler olacak falan dendiği zaman geç git kardeşim daha 20 yıl var falan. Hayır, çok hızlı geçiyor zaman. Bak 24 yıl geçti. O milenyuma girdik diye çığlıklar attığımız günden bu yana tam 24 yıl geçti. Çok hızlı geçiyor ve 2040 yılına geldiğimiz zaman Türkiye'nin nüfusu, demografik yapısı değişmiş olacak.
O bir tane zıptıkçı olan var, Rasim Ozan. O mesela geçen gün alay ediyor. Diyor ki 2040'lar geldiğinde alışın diyor. Zenci bir tane diyor emniyet müdürümüz olacak. Efendim Arap bir tane bir bakanımız olacak. Yok Afgan bir tane bilmem nemiz olacak. Şimdi bunu böyle gırgır geçer gibi söylüyor. Ağız ishali tabii, gevşeklik yapıyor ama başka bir gerçeği de dile getiriyor aslında. Yani kızanlar falan oldu. Hani ben de onun zevzekliğine veriyorum bunu ama işin bir doğru tarafı da var, onu da söyleyeyim. Yani gerçekten 2040'larda, 45'lerde, 50'lerde böyle giderse bu kafa, ki bana göre gitmeyecek, onun için biraz kendimi daha rahat tutuyorum ama eğer bu kafa böyle giderse, bu AKP hala %30'larda falan olursa, vatandaşın üçte biri hala onun arkasında durursa ve de o da iktidarın içinde olursa, bu politikayı devam ettirecekler ve Türkiye başka bir yere evrilecek. Ha diyorlar ki efendim Amerika bütün işi. Hayır, aynı şey değil işte. Bunu mesela bu aptallara anlatamıyorsun. Hani nasıl Arapça tabelada da İngilizce de var ama diyen gerizekalılar var ya. Ha burada da öyle. Amerika'da işte var Japon, Çinli, bakan oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Hayır kardeşim, aynı şey değil. Orası göç ülkesi. Göçlerle kuruldu. Bana ise sığınmacı altında gelip buranın nüfusunu değiştiriyorlar. Bu iktidarın dinci kafası yüzünden. Gelenlere bakın. Hepsi Müslüman ülkelerin döküntüleri. Bak Esad ne dedi? Amerika ile anlaşıyor. Ama diyor ki ülkeden kaçanları almam diyor. Çünkü kaçanların %90'ı çapulcu zaten. Yani Suriye'nin de bir işine yaramıyor. Tufeyli gibi yaşıyorlar. O da diyor ki abi kurtuldum diyor. Ha, Suriye'nin iyilerini zaten Batı kaptı. Hani mühendisti, bilgisayarcıydı, doktordu, eğitimciydi. Hani böyle bir iyi bir şey. Onları zaten Batı kaptı. Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de onlar. Çurçurlar bizde. Ve o nüfus büyüyor. Bunun mutlaka önüne geçilmesi gerekiyor. Ve bir de şu konuyu söyleyeyim, bugünü bitirelim. Efendim bu hangi milletvekilidir bakayım? AKP Grup Başkanı Abdullah Güler Meclis Başkanlığı'na bir şey sunuyor. Diyor ki emekli subaylar Milli Savunma Bakanlığı'ndan izin almadan ekranlara çıkmasınlar. Niye? Çünkü bazı emekli subaylar vatansever subaylar bunlar. Amerika'nın falan güdümünde olmayan ya da işte faşizmin şeyine kendini kaptırmamış bir takım subaylar var. Onlar çıkıp ülke gerçeklerini vatanseverce anlatıyorlar. Ha bir bölümü var. Onlar tamamen kendilerini iktidara biat etmişler. Erdoğan'ın yalakalığını yapıyorlar. Şimdi öbürleri de tabii karşı karşıya gelince ya da karşı karşıya da pek gelmiyorlar. Çünkü bu yalaka takımı korkak da aynı zamanda karşı karşıya gelemezler. Çünkü geldiği zaman hılt olacaklar. Yani onun için hep kendi alanlarında ellerinde sopa, ekran başına böyle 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 bir an yapıyorlar. <laughs> Tamam mı? Onlarla karşı karşıya gelmiyor. Ama öbür tarafta gerçeği söyleyen, gerçekten vatansever Türk emekli subayları da var. Bunların önünü kesmek istiyorlar.
Yani Türker Ertürk çıkıp konuşmasın. Ahmet Yavuz çıkıp konuşmasın. Efendim ne bileyim Haldun Solmaztürk çıkıp anlatmasın. Onun yerine isim vermeyeyim şimdi hemen dava açarlar. Başka bir sürü zevzekçe konuşanlar. Onlar Erdoğan'ımız için her şeyi yaparız. Bak görüyor musun filan diyenler ekranda olsun diye. Ama yani bu nasıl geliyor akıllarına? Yani bu başka bir kafa. Bunu da ben anlamıyorum. Farklı bir kafa bu. Yani yasak koyalım efendim. Sadece bizim arkadaşlar çıksınlar. Milli Savunma Bakanlığı izin versin. Lan Milli Savunma Bakanlığı dediğin artık bambaşka bir yer olmuş. Sen Türkiye ile alakası var mı bilmiyorum. Erdoğan onu korursak, kollarsak tamam her şey çok güzel. Koruyamadığımız zaman önünü keselim diyorlar. Valla kusura bakmasınlar. Nereye kadar götürürler? Götüremezler. Bütün mesele pazarlık abi. Başımıza bir şey gelmeden bir gidelim. İşte bu arızalar çıkıyor böyle. Bunlar da durumun farkında olmayanlar ha. Türkiye'nin nereye gittiğini görmeyenler. Adam orada milletvekili, grup başkanı falan ama farkında değil. Hala diyor ki ben diyor böyle bir cinlik yaparsam, bir şeytanlık yaparsam belki sayın başkanımı kurtarırım buradan. Kurtaramazsın abi. O kendi kendini kurtarır. Sen uğraşma bu kadar diyor. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.